Evet, hanımefendiler, beyefendiler. Umarım beni özlediniz. Neredeyse iki aydır, hatta belki bir tık daha fazla olabilir, video yüklemiyorum arkadaşlar. Çok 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 özür diliyorum. Lakin hayatımda çok güzel, çok önemli değişiklikler oldu ve hakikaten e, video çekebilecek vaktim dahi olmadı. Hem özel hayatımda hem iş hayatımda çok güzel fırsatlar, çok güzel kapılar. Aman efendim maşallah diyelim, nazar değmesin. O yüzden artık bu iki aylık hasreti dindirmenin zamanı geldi diyerekten kameranın karşısına bugün geçebiliyorum. Efendim sizleri çok seviyorum. Sizleri çok özledim. Evet, gerçekten böyle kamera önünde konuşmayı, böyle açılım yapmayı, çektiğim videoların böyle iyi kötü birilerine dokunması hissini çok özlemişim. O yüzden gerçekten benim için çok keyifli bir açılım olacak. Ee, hemen uzatmadan konuma geçiyorum. Aklımdaki kişiyle neden böyle oldu gibi bir soru soracağım bugün. Çünkü kolektifte yine kekremsi enerjilerin olduğunu görüyorum efendim. Böyle güzel bir yeşil sahalara dönüş konusu seçtim. Sonrasında da dediğim gibi YouTube'a yorumlar yazarak e, çekmemi istediğiniz konular olursa belirtebilirsiniz. Onun üzerine de konuşuruz. Onun üzerine de video çekimleri, açılımlar yaparız. Evet, hemen lafı uzatmadan başlıyorum. Ee, işte tipik her zamanki duyurumuz. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni atmayı unutmayınız efendim. Klasik tarot destemle başlayacağım. Aklınızdaki kişiyle neden böyle oldu sorusuna cevap aramadan önce böyle bir bakalım. Kendini anlatmasını istiyorum aklınızdaki kişinin. Neden böyle oldu kardeşim? Bir kendi sana bağlı sebepler neler? Onları bir anlat, bir sökül bakalım neler olmuş. Böyle hızlı, sular seller gibi bir açılım olsun efendim. Güzel, tamam. Evet, şimdi aklınızdaki kişi güzel güzel konuşuyor. Maşallah kartlarımız da hep ters geliyor. Desteği ters tuttum demeyin lütfen. Bakın düz geldi. Kartlar karışık arkadaşlar. Desteği ters tutmadım. Bakın bazı şeyler. Aman üf be. Üf. Hmm. En sevmediğim psikolojik haller. Efendim aklınızdaki kişi der ki benim güven problemim var. İlk etapta gözüme çarpan şey bu. Bir güven problemi, bir öz eksikliği, bir özgüven, belki bir öz değer. Bunlarda böyle bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Birincisi, sizi kaybetme korkusu yaşadığı için e, bu şekilde davranmış. Neden böyle oldu? Bu yüzden böyle olduları açıklıyoruz şu an.
Ee, birincisi genel başlık olarak özgüven eksikliğini alalım. İkincisi e, kaybetme korkusu yaşamış. Sizin onu terk edebilme ihtimalinizden dolayı böyle davranmış olabilir. Böyle bir hisse kapılmış olabilir. Onun dışında siz ona göre daha uçarı kaçarı, daha enerjik, daha neşeli, daha dışa dönük birisi olabilirsiniz. O birazcık daha sizin yanınızda daha ağırkanlı, daha mantık, daha toprak enerjili birisi olmuş olabilir. O yüzden de o bana bakmaz. İşte bir ayrı dünyaların insanıyız. Ee, işte e, ben gidiyorum doğuya, o gidiyor batıya. Zıt yönlere gidiyoruz. Karakterlerimiz farklı gibi e, şeyler yapmış olabilir. Ya da sizin yaşama sevinciniz, sizin o kıpır kıpır enerjiniz bu kişiye fazla gelmiş olabilir. Yani bu ağır kanlılık, onun bu karakteristik özelliği olan ağır başlılık, toprak enerjisi olma durumu onun gözünde büyümüş. Ama anladığım kadarıyla zaten aklınızdaki kişinin buluttan nem kapan bir hali var. Yani hakikaten üstünden kuş <laughs> geçti, ay üstümden kuş geçti, uğursuzluk, ay dur biz olmayız. Yani e, birazcık kötüye meyilli gibi. O yüzden aslında iyi e, sayılacak özellikleri kötü bir şeymiş gibi algılayıp ona göre bir mekanizma çalıştırıyor olabilir. Ne var ki halbuki siz ne güzel yaşama sevinci dolusunuz. O da diyelim ki daha toprak elementi bir enerjide olsun. Şey diyeceğine, ya ne güzel kıpır kıpır bana da iyi gelir diyeceğine, hayır kıpır kıpır enerjilerimiz çok başka film gibi böyle işte kötü biz olamayız, benden sıkılır, ben ona sıkıcı gelirim falan gibi kötüye odaklanmalı bir durumu var. İki, ciddi anlamda anksiyete sahibi. Ciddi söylüyorum, yani burada sebep olarak e, genelde e, kendisiyle ilgili noktalarda bu öz yetersizliği, bu özgüvensizliği, işte anksiyete durumu vesaireyi bahsediyor. Normal standartta bu kişi, bakın zaten toprak elementi demiştik. Bu kişi çok çalışkan, bu kişi zengin olabilir, bu kişi patron olabilir ya da böyle çok köklü bir enerjisi olabilir. Parayla problemini çözmüş gibi hissediyorum. Ama hani normal standartta birçok şeyi başarabilecek güce sahipken sizinle ilgili konuda oluyor size amatör, oluyor size ergen ruhlu. Yani burada ciddi anlamda dışarıya e, kırarım kopartırım ama içeriye geldiğinizde, iç dünyasına geldiğinizde sizinle ilgili konularda böyle bir kedi yavrusu gibi bir hali var. Ve gerçekten başaramama korkusu hissediyor size karşı. Yani ilişkiyi başaramama, o beklenen adımı atamama, ondan beklenileni verememe gibi. Ama bu şey bir şey değil yani e, işte maddi durumu düzelteyim de kapısını öyle çalayım gibi somut konularla ilgili değil. Tamamen iç dünyası ile ilgili. Siz bu kişinin gözünü korkutmuş olabilirsiniz. Hem yaşama sevincinizle hem böyle ne istediğini bilen tavrınızla. Bu kişi de normalde öyle bu arada. Bu kişi de hakikaten dışarıya karşı ne istediğini bilen, akılcı, ondan sonra dediğim gibi patron, yönetici, hani iş insanı olabilir. Hani ciddi anlamda statüsü güzel, e, dengesi, ruh, ruh olarak maneviyatı da güçlü. Ama size geldiğimizde sıkıntı var. Size geldiğimizde böyle bir enerjisizlik, böyle bir basiretsizlik gözüküyor.
O yüzden bu kişinin korkuları, şüpheleri devam ediyor. Anksiyeteleri devam ediyor. Öte yandan e, şunun da çok farkında. Yahu ben bu anksiyeteleri yaparken vakit kaybediyorum. Bu vakti kaybederken de elimden kaçırabilirim. Korkusu da var bir yandan. Hop artı bir. Bunu da ekleyin üstüne. Ya işte hayatında biri var mı? Biri girdi mi? Ben işte bu böyle vakit harcarken, ben şunları halletmeye çalışırken o aslında yaşama sevinci dolu, enerji dolu, başkalarının da dikkatini çekti mi acaba? Gibi böyle anksiyeteleri var. Ciddi anlamda kendi kendinin topuğuna sıkıyor aslında. Kendi vesveseleriyle. Öte yandan e, sizin o e, bir taraftan da şu şekilde kendini motive etmeye çalışıyor. Evet, çok dışa dönük, çok enerjik, çok böyle havai, bana göre çok daha böyle ateş grubu gibi bir birisi ama e, mesela iş hayatından tanıştıysanız bu yorumu yapması çok kolay. Ama çok iş bitirici birisi. Ama çok mantıklı birisi. Ayakları yere basan birisi. Karakteri oturmuş birisi gibi kendini motive de ediyor. Hadi bak canım, bak karakteri oturmuş birisi bu. İşte çok aslında neşeli falan falan ama içinde bir yerde bir özelliği var. Çok ağır başlı da birisi. Bu huylarıyla sana uyuyor. Hadi, hadi bir adım at, hadi bir adım at gibi kendini motive etmeye çalışıyor. Ama bu motivasyonu maalesef ki içine kaçıyor. Cesareti çabuk kırılıyor. O yüzden de kendisini işe güce veriyor olabilir. Öte yandan başka bir yorum, zaten şu an çok fazla iş yoğunluğu olabilir. Çok yoğun birisi olabilir ve bundan arta kalan zamanlarda hadi ona git, hadi bir adım at. Ya dur şu işi de bitireyim de öyle gideyim diye kendi kendine böyle ertelemek için bir kılıf yaratıyor olabilir normal iş yoğunluğuyla ilgili. Evet, devam edelim. Başka nelerdesin? Aklımızdaki kişi, anlat bakalım. Aklımızdaki kişi neden böyle oldu? Aranızdaki bu enerji. Neden böyle oldu? Aklımızdaki kişi şöyle bize bir güzel anlatsın. Aslına bakarsanız siz böyle bu kişiyi iki farklı kutba çekiyorsunuz. Sizin yanınızda çok mutlu, sizin yanınızda kendini çok iyi hissediyor, enerjisi yükseliyor. Sizin ruhunuzdan, enerjinizden besleniyor. Ciddi anlamda ateşinizden nemalanıyor. İyi geliyorsunuz ona. Hayatla ilgili böyle bir, eğer dediğim gibi hani ağırbaşlı bir karakter çıkmıştı ya, onu birazcık daha ne yapıyorsunuz? E, alevlendiriyorsunuz. Biraz daha hayata tutunmasını sağlıyorsunuz. Örnek veriyorum, işte çok ciddi birisidir. Espriler, şakalar yapıyorsunuzdur. Onun da enerjisini yumuşatmışsınızdır gibi böyle şeyler hissediyor. Tam bunu hissediyor. Ertesi gün vay arkadaş gene aynı duvar gibi insan. Şimdi böyle şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Bir gün mesela çok iyi anlaşıyorsunuz. Aman efendim espriler, şakalar, komiklikler, flörtler, böyle fıkı fıkı fıtı fıtı haller. Ertesi gün sanki böyle hani küfretmişsiniz gibi soğuk, mesafeli duvar gibi haller. Şimdi bunlar çok normal.
Kendi arasında git gel yaşıyor çünkü. Bir yandan sizin yanınızda çok mutlu ama bir yandan da hop dur, ayağını frene bas, dur bakalım, sakin ol diye kendini frenleyen birisi. İş güç, para, kariyer konularında e, tanışmanız ya da o öyle aynı ortamda olma ihtimaliniz de yüksek bir ihtimal burada. Çünkü para kartları da alıyorum. Onun dışında bir rekabet enerjisi hissediyor. Efendim siz zaten ilk açılımda da demiştik dışarıya dönük enerjiniz vesaire. Şimdi hal böyle olunca e, sizi gözlediğini görüyorum. Sizi stalkladığını görüyorum. Sizi takip ettiğini görüyorum. Ortak arkadaşınız varsa onların üzerinden çaktırmadan bilgi edindiğini görüyorum. Ama aklı, fikri hayatınızda biri var mı? Rekabet enerjisi hissediyor çünkü. Belki bir talibiniz var. Siz onu hiç böyle sümüğünüzü bile atmıyorsunuz ama hani böyle e, hem cinsler birbirlerinin enerjilerini anlar ya, bir kokusunu alırız ya. Öyle bir şey. Tamam, siz yüz vermiyorsunuz talibinize ama bir talibiniz var. Bu enerjiyi hissediyor olabilir. Bu rekabet enerjisini alıyor. Ama ve lakin siz o karşılığı vermeseniz bile talibinize bu rekabet enerjisini hissetti ya, of hemen yine başlıyoruz dramalara. Eyvah, ne yapacağım ben? Zaten başka talipleri var. Zaten bana bakmaz. Önümüz tıkalı. Ay bak görüyor musun? Hoşlanıyor gibi davranmıyor zaten. Kesin kafası karışık. Demek ki beni sevmiyor, benden hoşlanmıyor. Ya da işte ben şöyleyim, ben böyleyim. Benim gibi birisini tercih etmiyor herhalde. Falan gibi hemen hemen kendini demoralize etmeye başlıyor. Yahu yapma şunu. Yapma şunu, gözünü seveyim. Bak ne güzel takip ediyorsun, stokluyorsun, bir şekilde haber alıyorsun. Yani e, birazcık daha cesarete, birazcık daha sizin gibi olmaya ihtiyacı var. Açık olmaya, enerjisini açık açık göstermeye, birazcık daha eğlenmeye, birazcık daha hafife almaya ihtiyacı var. Gerçekten kendi kendine bu durumu çok fazla büyütüyor, çok fazla anksiyete yapıyor. İşin içinden çıkamaz hale getiriyor. Yatıyor, kalkıyor, düşünüyor. Yatıyor, kalkıyor, düşünüyor. Harekete de geçemediği için o düşündükleri hep hep böyle onun e, batıyor içine. Maalesef. Burada hakikaten şey görüyorum yani. E, Fuzuli gibi düşünen bir insan görüyorum. Ama düşünüyor işte. Rakibim var mı diye düşünüyor. Beni seviyor mu düşünüyor. Ya bir adımına bakar bunlar. Yani hayatında biri var mı diye git sor açık açık. Seviyorsan git konuş bence yani. Ama gerçekten çok ağır kanlı, çok yavaş. Hemen bu, bu kısma gelemeyecek bir enerjisi var. Ee, size bir şey söyleyeceğim. Siz ona iletişim kurmayı öğreteceksiniz gibi duruyor. Çünkü iletişim konularında sizin yanınızda çok amatör kalıyor. Aslına bakarsanız siz isterseniz onu açarsınız, ona itiraf da ettirirsiniz. İstediğiniz cümleleri de duyarsınız ondan. Ama bu noktada siz de dengesizsiniz. Sizin de dengeniz yok. Neden yok? Bu kişinin enerjisinden dolayı.
Eğer ki ipleri elinize almak isterseniz alın, bu işi kopartın götürün. Ama vay efendim karşıdan bir adım gelsin diye bekliyor iseniz birazcık daha bekleyeceksiniz. Birazcık daha öğreteceksiniz. Birazcık daha e, bu amatör enerjiden çıkmasını bekleyeceksiniz onun. Onun yaptığı her öküzlüğe bir anlam yüklemeyin. Sizle ilgili değil, kendiyle ilgili. O yüzden sizin de demoralize olduğunuz yerleri görüyorum. Olmayın. Yani bu konuda başarı istiyorsanız demoralize olmayın. Yani ne diyorlar? Taktik yok. Bam bam bam. <laughs> Hani burada biraz taktik yapacaksınız ama. Çünkü gerçekten siz ona çok iyi geliyorsunuz. Sizin değiştirici bir gücünüz var onun üzerinde. Bu noktayı pas geçmeyin efendim. Ondan sonra cısıma bakalım neden böyle olmuşla ilgili size birazcık da mesaj almak istiyorum. Mesaj kartlarımdan. Bakalım daha neler diyebiliriz konuyla ilgili. Aklımızdaki kişi sökül bakalım. Aslında siz onun kutsal kadınısınız. Sizinle kutsal kadınısınız derken yani kadın kartı geldi. Siz onun için kutsal olan kişisiniz. Doğru olan kişisiniz. Sizinle evlenme hayali kuruyor olabilir. Ya da bu insanla evlenilir diyor olabilir. Ya da işte bakın ya ben bu kişiyle evlenirdim. Tam bana göre diyor olabilir. Tam bana göreleri yerinde, müthiş. Bunun farkında ama arkadaş gel gelelim kendini bu, bu felaket senaryolarının içine atmaktan, drama yapmaktan da bir türlü sıyıramadığını görüyoruz. Yani şimdi ama bu konu çözülecek mi? Çözülecek. Nasıl çözülecek biliyor musunuz? Küt diye çözülecek, pat diye, çat diye çözülecek. Birdenbire çözülecek. Çünkü şimdi e, hayalleriyle gerçeklikleri arasında bu kişinin derin bir uçurum olduğunu görüyorum. E, hayallerinde siz varsınız. Efendim bakınız şöyle göstereyim. Alyans var. Böyle bir erime, aynı potada erime, tek vücut olma, tek ruh olma, ruh eşim diyor olabilir size. E, kesinlikle bana uygun biri. Hayatımı birleştir, birleştirebilirim onunla diyor olabilir. Hayallerindeki şey böyle bir şey, kutsal bir şey, maneviyatı yüksek bir şey. Ama gel gelelim gerçeklikte aman efendim felaket, kıyamet, bir takım böyle anksiyeteler yaşıyor. Panik yapıyor. Panik atak gibi tepkileri olabilir. Telaşlı, panikli bir şeyler yaşıyor olabilir kendince bu konu açıldığında. Kendiyle yüzleşmeye çalıştığında. Bir yandan da böyle bir tarafı var. Gönül bu buradan çekiyor, gönül bunu istiyor, akıl bunu istiyor. Çekiliyor yani. Aklınızdaki kişinin kişiyi iki kutuplu bir şekilde bir olumsuza doğru bir olumluya doğru çekilip çekilip duruyor. En sonunda artık bu fark, iki nokta arasındaki bu fark o kadar büyüyecek ki artık böyle dayanamayacak. Eh yeter be. Şak diye anahtarı çevirecek ve kilidi açacak. Birdenbire bütün cevaplar e, efendim onun elinde aslında. Cevapsız hiçbir sorusu yok. İstese şu gün çözülür. Ama o kadar anksiyeteli ki maalesef ki bundan dolayı e, sürekli böyle bir gecikme haline sokuyor enerjiyi.
Öte yandan gerçekten bu süreci bitirecek, sonlandıracak, olumluya da olumsuza da çekecek, İstediği her şeyi yapacak güce sahip. Bunun da farkında. Ama bu durum ne zaman çözülecek? Ya yeter artık, bu durumu benim çözmem lazım dediği zaman çözecek. Bir süre daha bu çırpınış, bu iki kutup arasında kalma enerjisi devam ediyor. Sonrasında bunun bir gereklilik olduğunu fark ettiği noktada tamam artık. Ondan sonra her şey çorap söküğü gibi. Ama o gereklilik kısmına gelmenize bir tık bir tık daha vakit var gibime geliyor efendim. Evet, şimdi birazcık da konuşturma kartı almak istiyorum. Aklınızdaki kişi neden böyle olduları güzel anlattı. Bakalım bir de şimdi sizle ilgili şöyle fazla değil, üç cümlecik bir şeyler alalım. Ne alalım? Evet, diyor ki hmm, başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum. Şimdi burada cümle çok açık ve net. Ama şunu buradaki açılıma göre yorumlayacak olursam başka biri olabilir. Rekabet enerjisi sizde olduğu gibi onda da olabilir. Ee, hayatında belki daha temizlemediği biri olabilir. Ya da hayatına girmeye çalışan, onun kafasına çalış, karıştırmaya çalışan birileri olabilir. Burada artık bir üçüncü kişi enerjisini aldık. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor diyor. Evet, doğru, harika. O zaman bu alışverişin dengeli olması noktasında bir şeylerin düzelmesine ihtiyacımız var. Özellikle onun ihtiyacı var. O yüzden hani siz burada dengede kalmaya çalışın. Ne fazla alın ne fazla verin. Yani burada da denge kartımız gelmişti Banu Alkan'la birlikte. Denge. Siz dengenizi bozmayın. Çünkü bu adam, bu adam dedim pardon. Bu kişi zaten dengesiz. Siz de onun hareketlerine, öküzlüklerine bakarak dengenizi bozarsanız hepten dengeniz kaçacak. Siz metanetli olun, siz sabit, stabil olmaya çalışın, dengeli olmaya çalışın ki burada söylediği o alma verme dengesinin ka- kaçmış olması ihtimalini siz kaldırın ortadan. Evet, son bir kart daha alıyorum. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Biliyoruz. Bu zorlukları birlikte aşacağız inşallah. Evet. Aklınızdaki kişinin hali, ruhiyesi böyle. Konuşturma kartlarımız da tam ona göre onun <laughs> dengesizliğinde çıktı. Şu zorlukları aşma kısmında belki birazcık yardıma ihtiyaç duyabilir. O noktada belki de yardım etmelisiniz. Siz hikayenizi biliyorsunuz. Sizin ya istediğiniz gibi olsun. Evet. Efendim son olarak şöyle e, sizler için ne yapmalısınız acaba? Tavsiye kartları almak istiyorum. Siz ne yapmalısınız? Kendinizle ilgili ya da karşı tarafla ilgili. Siz ne yapmalısınız? Nasıl mesajlarımız var? Hemen bir bakalım.
Adaletsizlik dikenleri kartımız. Evet, değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkacak diyor. Bu başka birinden hoşlanma kısmı ile ilgili belki de görmeniz, duymanız gereken bir şey olacak. Belki de karşınıza bir şeyler çıkacak. Yani e, anksiyete yaşadığı için size bir dengesizlik veriyor. E, bundan dolayı belki de hani bir öküzlük, bir saçma sapan, bir kızgınlık bir şey yaşatacak. Benim yakın zamanda başıma geldi. Her şey çok güzel giderken ertesi günü böyle çat diye sanki böyle küfretmişim gibi bir enerji saçmaya başladı bana. Böyle bir kızgınlık bir şey ve ben de dedim ki ben bunu hak etmedim. Çünkü gerçekten ben bir şey yapmadım bu konuda. He, demek ki bu onun enerjisi. Demek ki bu işine gücüne kızdı, hıncını benden çıkarıyor. Tamam, ben bu enerjiyi almıyorum üstüme dedim. Ama e, hani bu otokontrolü sağlayamayan bir insan olsaydım muhtemelen bu adaletsizliği içselleştirecektim. Belki böyle bir şey olabilir. Belki gerçekten başka birisinin hikayeye dahil olması gibi bir adaletsizlik olabilir. Değerlerinize, temellerinize aykırı bir durum. Umarım kalıcı bir şey olmaz. Evet ve sonunda çıkmaz sokak. Seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor diyor kartımız. Yani bu aklınızdaki kişi doğru kişi olmayabilir ya da ona yaklaşma şeklinizde bir yanlışlık olabilir. Bir herhalde haritanızı, bir yolunuzu, hedefinizi e, tekrar bir gözden geçirseniz sanki iyi mi olacak acaba? Ya da bu adalet kartının hemen yanına geldi. Bu adaletsizliğe verdiğiniz tepki, orada seçtiğiniz yol belki, oradaki duruşunuz belki e, yamuk olacak. Ona bir bakmak gerekir. Evet. Hüzün yolculuğu. Efendim, üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi. Evet. Bu noktada en azından şu mesaj kartları birbirini çok güzel tamamlıyor. Bu yolculukta kendinizi üzüntülü hissettiğiniz her ne varsa artık bu içselleştirme kısmından çıkmanız gerekiyor belki de. Ya da bu hüznü kabul edip evet bu kişi böyle birisi, kabul ediyorum ve devam ediyorum diyebiliyor olmanız lazım. Ama şuradaki hikaye de birbirini tamamlar nitelikte. Bir adaletsizliğin yapılması, seçtiğiniz yolun yanlış olması ve hüzün. Hani bu adaletsizlik biraz kilit gibi gözüküyor. Umarım böyle bir kötü bir şey yaşamazsınız ama evrenin bütünün hayrı diyelim. Ve göksel ruh. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun. Aslına bakarsanız bence yapmanız gereken şey bu. Etrafımızda elbette ki böyle şeyler oluyor, adaletsizlikler oluyor. Başka insanların döngülerine giriyoruz, onların enerjilerine maruz kalıyoruz. Bunlar kah bir adaletsizlik olarak, kah yanlış bir yol olarak, kah bir hüzün yolculuğu olarak karşımıza çıkıyor. Ama herkes kendi ruhuna, kendi göksel ruhuna, kendi içindeki özüne dönüp yolun e, sürecine, gidişatına kendi özünü koysa gerçekten çok keyifli bir şey, keyifli bir yolculuk ortaya çıkar. O yüzden kendinize dönmelisiniz. Kendinize yatırım, ruhunuza yatırım yapmalısınız. Kendiniz tamamlanmalısınız öncelikle ki tamamlanmış insanları hayatınıza çekebilin. Evet, bugünkü açılım bu kadardı efendim. Ee, umarım çok beğenmişsinizdir. Umarım beni özlemişsinizdir. Umarım bu videoyu da işte özleminiz doğrultusunda yorumlar ve beğenilerle taçlandırırsınız. Ee, çok teşekkür ediyorum. Beni özleyin anacığım. Kendime de bir tane kart çekeceğim. Bir konuşturma kartı. Bakalım. Benim aklımdaki kişi bana ne söylemek istiyormuş efendim. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Cookie! <laughs> Kaptık köfteyi gene. <laughs> Harika. Beni özleyin anacığım. Bye.